Hadi bakalım. İlk kelime Roma. Onu buldunuz.
Tamam, şimdi ben yazayım bir tane.
Şimdi Buğra abi yazacak Berat.
Şimdi ben de forma yazacağım. F, O, R, M ve A. Tamam.
Vallahi buldu Berat, Buğra abi. Alkış.
Ben de yapacağım.
Sen de ne yaz biliyor musun?
Ne?
Şimdi
M, mor yaz.
Ya dur, siz konuşmayın.
M.
Ya siz konuşmayın
Tamam.
Tamam.
mı? M.
O.
Ya siz konuşmayın diyorum. Ben kendim yazacağım.
Mor yazacağım.
Tamam, kendin yaz. Hadi sıra Buğra abi de.
Şimdi ben de bir kelime yazmayı deneyeyim bakalım.
Form. Ben buldum. Form. Ben yapabilir miyim?
Tamam, onu da sen yap.
Form. Form.
Tamam, şimdi oldu.
Evet. Aa, bir tane daha buldum valla.
Aa Berat, sen de far yaz, far.
F.
F'ye bas.
I.
A'ya bas. Berat A'ya bas.
A.
Bak A'ya git.
A mı?
Hayır bak F'den A'ya gel.
F'den A'ya.
F, A, R.
A, R.
Gördün mü?
Aferin sana Berat.
Aferin sana Berat. Şimdi Buğra abi de iki kelime kaldı orada. İki kelime.
O.
Raf.
Raf.
Evet, raf.
Vallahi raf.
Oldu.
Vallahi Buğra abi buldu. Alkış.
Çak Berat.
Sonuncusunu da ben bulayım var ya.
Sonucunda bulalım bakalım.
Dur, olmadı.
Ne olabilir Berat?
Ne olabilir? Hayır olmadı. Dur.
Bir de ben yazayım. Olmadı.
Olmadı. Olmadı. Sıra bende dur.
Baba da.
Ben bulacağım şimdi, dur bakalım. F ile başlıyorsa
Onu ben yazmıştım.
o da değil.
Şimdi sıra sende Berat.
İngilizce yazdım ama o da olmadı.
Aa, değiştirebiliriz.
Evet, yerlerini de değiştirebiliyoruz.
Değiştiriyorum o zaman ben.
Değiştir.
Bir tane daha değiştir. Tamam.
Bakalım. Baş harfi F. Vallahi buldu ya.
Buldum.
Fora ne ya?
Ne bileyim.
Fora ne ya? Hadi sıradaki bölüme geçiyoruz.
Bölüm 80.
Bölüm 80. Oo, burada elmaslı bölüm.
Çok güzel.
Elmaslı bölüm. Çok güzel bu.
Bak, bir tane kelebek elması boyayım, bir tane de elmas boyayım.
Şimdi Berat, benim dediğim harflere götür bakalım.
Bak bu ne şimdi?
Bak burada
Bu ne?
Kelebek.
Kelebek.
M, A, S, R, I harfleri var. Buradan kelime üreteceğiz, tamam mı?
O zaman dur.
Ben size hemen bir tane üreteyim.
B, S, B.
Mars. Hadi bakalım.
Ben de yazayım.
Mars mı? Mars bir tane gezegen.
Ne buldum?
Mars bir tane
Mısra.
Mısra.
gezegen.
Mısra. Sıra Berat'ta.
Aa, elmasları aldık.
Misi. Misi.
Sıra Berat'ta.
Mi.
Mısır olabilir mi?
Mısır mı? Dur bakayım.
M.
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 Berat.
Dur.
I. Berat I.
Mısır.
I.
Berat dediğime gel. I.
S.
I.
S.
S.
A, bir tane daha I olması lazım.
A.
Olmadı ya. Başka ne olabilir?
M.
Sır.
S.
Sır.
S.
Sır.
S.
Dur. S. S.
I.
Ya siz söylemeyin. S.
Sır.
R.
R. R. Bırak. Çok güzel.
O aferin Berat.
Basat.
Buldum.
Heh.
Arı.
Vallahi buldu Buğra abi. Sıra Berat'ta bakalım.
Ayı.
Aa Berat sarı yazabilirsin.
Sarı.
Sayı. S.
S.
Dur.
A, R, I.
A. R gel.
Yok.
Bak gördün mü? Bulamıyorsun.
Sarı.
Heh, aferin sana.
Aferin sana.
Evet. 3 tane kelime kaldı. Hadi bakalım.
Üç tane kelime.
Kim bilecek? Rastgele basmaca yok Berat.
Ne olabilir ya?
Sarma. Vallahi sarma. Dur Berat, Berat.
Ama iki tane A yok.
Yok mu?
Sa.
Evet olmaz, sarma olmaz.
Aa, olmaz dur ya. Evet bak iki kelime kaldı.
İki kelime.
Yok. Sırma.
Berat S'ye bas.
Sırma.
I'ya gel.
I.
R'ye gel. M'ye gel. A.
A. Bırak. Aferin.
Alkış. Evet 4.
Üç tane.
Şimdi son kelime.
Dört tane.
Son kelime ve en zor kelime. Hadi bakalım. Masa olabilir mi?
Buldum. Sıra.
Masa masa.
Ma.
Hayır.
Ma.
A, iki tane A yok.
Sıra.
Sıra. Berat S'ye bas.
S.
S.
I.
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 R.
Y.
A.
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 Aferin çak.
Aferin. Alkış alkış alkış. Hadi sıradaki oyuna geçiyoruz.
Ama dur bir tane hediye var, onu alalım.
Oo, hediyemiz mi var?
Fransa'nın bir yeri. Güzel bir yeri.
Tamam, 81. bölüme geçiyoruz.
İşte.
Evet.
Buraya geçtik.
Bakalım.
Aa, burada kelebek var.
Oo, kelebeği de alacağız.
Altın kelebek var. Altın kelebek.
Bakalım o kelebeği kim alacak?
Ben alacağım.
Ben.
Hadi bakalım.
Biset. B.
Yok.
S.
Element diyecektim, yok.
İma. İ. Maman.
Bölüm bölüm çoğaldıkça
Ma.
Acaba tem desem olur mu?
Maman oluyor mu maman?
tem o.
Olmaz.
Maman.
Hayır Berat, maman ne ya?
Aa buldum. Tel yazsak olur bence. Oldu.
Bak Buğra abi buldu.
Niye kırmızı burada?
B
Burada da kırmızı.
B bel bel. Berat B
Evet bel.
B.
E
E. L.
L'ye gel. L bırak.
L'ye gel bırak. Bırak. Bel. Aferin.
Ya onu da bulduk.
Aha kelebek.
Kelebeği ben aldım.
Kelebeği Berat mı aldı?
Ben aldım
Kelebeği vallahi
Çak.
kelebeği.
Berat aldı. Çak.
Oley.
Kelebeği ben aldım. Altın kelebek.
Yaşasın. Tel tel tel.
Tel yazdık.
T.
Tel yazdık. Dur.
Map yazsak.
Yok.
Olmadı.
Emel. Emel.
M. I. E.
E E
Dur.
A Emel evet.
M. I.
E
E.
Dur. M.
E L.
L. L'ye gel bırak.
I.
Aferin.
Aferin.
Buldum. Ben yazmak istiyorum. Temel.
Oo, temelde Buğra buldu. Ne olabilir?
Düşünelim.
Ta.
Bir tane daha buldum. Yazabilir miyim?
Yaz.
Elbet.
Ta.
Elbet. Vallahi Buğra abi iyi buluyorsun ha.
Tamay. Tamay. Tamay oluyor mu?
Temeli yazdık.
Tamay.
Ha?
Mete.
Tamay tamay.
Yok. Mete, evet Mete.
Mete, Mete. M.
Mete.
Berat.
M E
M. M. T.
Hayır bak yanlış yazdın.
Yok.
Yanlış yazdın. Bak M'ye bas. E'ye bas.
E T.
T'ye bas. Bir daha E'ye. Hayır bak olmadı bak.
Bak olmadı Berat.
Bak M'ye bas. E'ye bas.
T
T. E'ye bas tekrar. E'ye gel.
E'ye götür Berat.
E.
Bırak.
Bırak. Aa, onu aşağıya aldı.
Aa, o aşağı aldı.
O bu bulmacada yok.
Niye? Bulmacada o yok demek ki.
Ele yazsak.
M.
Elem.
M'ye yazsak M'ye.
Elem. Elem.
Ebe.
Aha.
Oldu.
M.
Vallahi Buğra abi buldu
<laughs>
M.
yine ya.
Y. Bam oluyor mu bam?
Ama A yok yine.
O zaman ben. Ben. Ben oluyor mu?
Yazalım bir. Olmadı.
Ben olmadı. Aşağı demek o yok.
Bak bir tane 4 harfli kelime var. Bir tane 6 harfli kelime var.
Tembel.
Tembel. Evet olabilir. Tembel.
Berat T'ye bas. E'ye bas.
M B
M'ye bas. B'ye bas.
B.
B. E'ye bas tekrar şu yukarıdaki E.
E.
L'ye bas.
Bırak.
Bırak. Aferin.
Aferin.
En zor kelimeyi Berat buldu.
3 tane yazı kaldı. 3.
Etme. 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 E'ye bas Berat.
Etme. Dur.
T'ye bas.
E
Etme.
T'ye bas.
T
T.
M'ye bas.
M.
E.
E'ye bas.
E.
Bırak.
Bırak.
Ya alkış.
Yaşasın.
Bütün kelimeleri Berat buldu.
Bitirdik bu bölümü de.
Hadi son oyun.
Son oyun. Tamam. Bas bakalım.
Bas bakayım Berat.
82. bölüme.
Oo, elmaslar var, kelebekler var.
U. K. Altın kelime.
Oğul.
Oğul.
Ben. Doktor oluyor mu? Doktor.
Ha?
Doktor.
Soluk. Berat S'ye bas.
Do.
S
O'ya bas.
S.
O.
O
O.
L'ye bas. L'ye bas Berat.
Y.
U.
U.
K.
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 Bırak.
Ben de bir tane yazmak istiyorum.
Aa.
Memen.
Söyle Buğra.
Cool.
M. N.
Cool, evet.
Kus yazsak.
Mame.
Yok.
Olmadı.
Mama. Oma.
Soğuk, soğuk. Berat S'ye bas.
Evet soğuk Berat. S
O.
So.
O yumuşak G
Yumuşak G. U.
U
U.
K.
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 Bırak.
Soğuk. Oo, zor kelime. Aa, elmasları Berat aldı.
O elmaslı kelimeyi aldık.
Aferin, 4 tane elmas aldım Berat.
A okul.
Okul. O.
Okul.
O
O.
O.
K
K. U.
U L.
L.
Yok, okus değil, okul.
Aa, olmadı ya bak. Okul. Aa, ben de yapamadım.
Ben yapayım. Tamam oldu.
<laughs> Okul tamam.
<laughs>
Şimdi kul.
Kul.
Kul. Sadece kul.
Kul yazdık. Şimdi ben de kol yazmak istiyorum. Buradaki kelimeyi de aldık.
Evet, sıra Berat'ta şimdi.
Berat sen de sol yaz.
S.
O
O.
O.
L
L. Hadi L.
L.
Y şurada.
Bırak.
Bırak.
Aferin.
Aferin. Kaldı tek kelime.
Son kelime.
Son kelime. Bakalım bunu kim bulacak?
Üçlü kelime.
Ku değil. Son harfi K mi?
Evet, son harfi K.
O zaman ne olabilir Berat? Son harfi K.
Acaba nedir? Acaba nedir?
Buldum.
Son. Heh.
Soluk.
Soluk mu?
Evet.
Hadi bakalım. Yap.
Berat yaz, ben yazayım. S, O.
Dur bana yiyeyim.
Soluk olmaz.
Olur.
Soluk olmaz. Olmaz. Soluk 5 harf.
Olmaz.
Olmaz.
Evet.
Oluk, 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 oluk. Oluk.
Oluk, evet.
O U
O, L, L, O, L, U, K.
O, L, K. Bırak.
Alkış. Bitti mi oyunumuz?
Bitti oyunumuz.
Hadi bakalım oyunu sonlandırıyoruz.
Çok eğlendik baba.
Çok eğlendik. Eğlendin mi sen de Berat? Bitti.